Merhaba, ben Bestate Property ortaklarından Asporça. Bugün Kıbrıs'ın deniz ve dağ manzarasını aynı anda en iyi karşılayan bölgelerinden biri olan Esentepe'deyiz. Estetik, güvenlik, işçilik ve sunduğu imkanlar bütünüyle yatırım yapmayı cazip ve mümkün kılan en değerli projelerimizden birini tanıtmak için buradayım. Konumu itibariyle son derece ayrıcalıklı imkanlar sunan projemizin en özel yanlarından biri elbette kapanmaz panoramik deniz manzarası sunması. Haliyle yılın 300 günü güneş gören adamızda seyir keyfini en üst seviyeden yaşamak, gayrimenkul yatırımı yapmak isteyenler için son derece kıymetli olacak.
4 blokluk projemizde teras ve bahçe tipi loft dairelerimiz mevcut. Gelin bu dairelerden birini birlikte gezelim. 1. sınıf laminant, mermer tezgah ve Amerikan panellerle donatılan dairemizde bizi açık bir salon karşılıyor. Ferah ve güneş gören mutfakla bağlanan salonun yüksek tavanla desteklenmesi daireyi çok daha konforlu kılmakta. Öte yandan giriş katında yer alan bir oda doğrudan deniz manzarasına hakim. Bu doğayla iç içe yaşamak isteyenler için güzel bir haber. Üst kata çıktığımızda asma katta bizi bir oda karşılıyor. Modern tasarım, kaliteli işçilik ve 1. sınıf malzemelerle deprem yönetmeliğine uygun inşa edilen projemizde görülmesi gereken bir diğer yer ise işte burası. Ekim 2025 teslim tarihli projemizin ödeme koşulları ve detaylı bilgisi için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.